26 Aralık 2020 Cumartesi, 6 gün önce 20 Aralık'ta yapmış olduğum oksalik asit uygulamasını kontrolünü yapacağım bugün. Hem alt tablaları varroa dökülmüş mü diye bakacağım. Hem de kovanları hızlıca bir açıp, hava çok güzel, 18-19 dereceye gösteriyor, biraz rüzgarlı ama hızlı bir şekilde bir stok kontrolü yapmak istiyorum arılara. O arada da arının içine de zararı var mı onu da görmüş olacağız. Bunu şöyle görünür ki rüzgardan uçmayanları inşallah görünür kamerada. 30-40 tane varroa dökülmüş. Bunlar benim kışa girmeden önce, bal sezonundan sonra 3 kere duman, peşine kışa girmeden önce de formik asit. 2 defa da formik asit yaptığım kovanlar. Ona rağmen bakın hala da varroa dökülüyor ve 30'a yakın varroa demek. Bahara girerken arıdan daha hızlı çoğaldığını düşünürsek çılgın rakamlar demek yani. O yüzden oksalik asidin kışın önemi ne görüyoruz şu anda. Bu kovanlar kışın oksalik asit yapılmayan kovana göre daha hızlı gelişecektir.
Aynı şekilde bir 20 tane falan varroa da bunda var. Şimdi balını geç aldığım için formik asit uygulaması yapmadığım kovan var burada. Onu bir kontrol edelim. Hangisiydi? Sanırım. Evet, varroa kontrolüne devam ediyoruz. Bu kışa girerken balını geç aldığım için formik asit uygulaması yapamadım. Kovana bir bakalım. Durumu diğerlerinden farklı mı?
Şimdi şu kısmı görüyorsunuz. Evet, kamerada güzel gözüküyor şu anda. Bakın, dökülen varroaya. Yani ve tablonun her yerine de dökülmüş. Şu şekilde yakından. Aynı zamanda güçlü bir koloni bu. Yani bu şekliyle bu kovan kolonilerin baharda şansı çok düşük. Şu en baştan bir iki koloni var, onlara da bakalım. Durumları nasıldır? Zayıf bir koloni. Bakalım. Bunlar hep üzerinde hiç varroa gözükmeyen, kanatsız arı olmayan koloniler ve kışa girerken duman ve formik asit hiç aralıksız yapılan koloniler. Bu diğerine göre biraz daha güçlü bir koloni. Varroaları görüyorsunuz. Bakın. Dökülen varroaya formik asitle alt tablolarda. Bu alt tabloları ben temizleyeceğim hepsini. Daha sonra bir hafta sonra tekrar bakacağım. Formik asitin dökülmesi devam ediyor. Etkisi ne kadar sürüyor? Onu da görmek istiyorum. Daha önce denediğim bir şey değil. Bunda yok. Bunda da yok. Bu da iyi dökülmüş. Şimdi olmayanlar aslında şöyle bir soru işareti var. Olmayanlar acaba varroa olmadığı için mi döküldü, dökülmedi? Yoksa uygulama mı başarısız oldu? O tartışma konusu, onu iyi takip etmek lazım. Şuradan bir koloni daha bakalım. Şöyle sıradan bu tahtaymış gerçi. Evet, var bunda biraz daha ama rüzgar uçuruyor tabi açana kadar.
Uygulamamız genel olarak başarılı olmuş. Güzel. Benim hoşuma gitti. Tavsiye ederim. Oksalik asidi kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Korkmayın. Şapır şapır döktüm, gördünüz. Önceki videoda da var. Sonuç bu, bir tane kovanımız oksalik asidi ıslattık diye sönmemiş. Görüyorsunuz. Önlerinde şunlara bakalım, alçak. Önlerinde yavru veya ölü arı da yok. Gördüğünüz gibi. Yavrusuz döneme denk getirirseniz, daha doğrusu denk getirmeniz şart. Olmazsa olmaz. Görüşmek üzere.